Bir fabrika düşünün. Kendi elektriğini üreten ve bulunduğu şehrin elektrik ihtiyacını karşılayan. Bir fabrika düşünün, Beethoven'ı dinlediğiniz piyanosu olan. Bir fabrika düşünün, emekçilerinin koro kurdukları ve klasik müzik seslendirdikleri. Bir fabrika düşünün, işçilerin radyosu olan. Bir fabrika düşünün, yedi yüz kişilik sinema salonu olan, film izlenilen, tiyatro yapılan, kurslar veren ve okuma yazma öğreten. Bir fabrika düşünün, sporcuların yetiştiği ve birçok spor tesisinin yer aldığı. Bir fabrika düşünün, kırk yataklı hastanesi, eczanesi ve laboratuvarı olan. Bir fabrika düşünün, binden fazla işçisine kalacak yer temin eden. Bir fabrika düşünün, kendi vatandaşlarının yanında birçok ülkeden çalışana istihdam sağlayan. Bir fabrika düşünün, demiryolu ile işçilerini ve bulunduğu bölgenin halkını ücretsiz taşıyan.
Bir fabrika düşünün, çalışanlarının çok mutlu olduğu.
Burada hiçbir şey eksik değildi. Her şey dört dörtlüktü. Yani burada öyle bir, bir birlik vardı ki biz ailelerimizle o kadar birlik beraberlik içerisinde olamazdık.
İşte bu bir musikidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, açılışını yaptığı Sümerbank basma fabrikasındaki makineler çalışmaya başladığı anda işte bu bir musikidir diyordu. bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılmasına karar verilen ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında üretimine başlayan fabrika, çağının en modern üretim alanı olarak inşa edilmişti.
Atamızın Kurtuluş Savaşı armağanı olarak Nazilli'ye hediye ettiği bir fabrikadayız.
altmış altı yıl boyunca ülkeye hizmet eden Sümerbank Basma Fabrikası, Türk sanayi ve üretim tarihinde iz bırakarak iki bin üç yılında sahneden ayrıldı. Fabrika, Cumhuriyet'in kurulmasının ardından Atatürk'ün askeri ve siyasi zaferleri, ekonomik zaferle taçlandırma isteğinin sonucunda oluşturduğu bir politikanın eseriydi. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılan İzmir İktisat Kongresi'nin ardından alınan kararlar doğrultusunda hemen hemen hiçbir sanayi varlığı olmayan çetin savaşlar ve mücadele sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iktisadi olarak çağın en ileri seviyesine yükselmesini sağlıyordu. Sanayi ünitelerinin devlet kaynaklarına dayalı olarak kurulmasına ağırlık verilmiş ve bu kapsamda yapılacak sanayi yatırımları dokuma, maden, selüloz, seramik ve kimya sanayi gibi alanlarda gerçekleşmesine karar verilmişti. Bu politikalar ile kurulan fabrikalar, ham maddelerinin Türkiye içerisinden karşılanabileceği üretim alanlarına yoğunlaşmıştı. Söz konusu plan içerisinde yer alan projelerin hayata geçirilmesi sürecinde de Sümerbank'a önemli görevler verilmişti.
bin dokuz yüz otuz üç yılında Türkiye Sanayi ve Maden Bankası ve Türkiye Sanayi ve Kredi Bankaları yerine İktisadi Devlet Teşekkülü olarak kurulan Sümerbank, birinci beş yıllık sanayi planı kapsamında olan Kayseri Bez Fabrikası, İzmit Kağıt ve Kimya Sanayi Fabrikaları, Nazilli Basma Fabrikası, Merinos Yünlü Fabrikası, Gemlik Suni İpek Fabrikası ile Karabük Demir ve Çelik Fabrikalarının hayata geçirilmesinde önemli roller üstlenmişti. Bu ortamda önemli bir misyonla inşa edilen iplik, dokuma ve basma bölümlerinin yer aldığı Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası, Sovyetler Birliği'ne narenciye gönderme karşılığı kredi olarak temin edilerek yapılmıştı. yüz yirmi Sovyet mühendis ve dört bine yakın işçi gece gündüz çalışarak on sekiz ayda ve hedeflenen günden yirmi gün önce fabrikanın yapımını bitirmiş ve dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde hizmete hazır hale getirmişti.
İşte fabrika buraya açıldığı zaman Türkiye'nin en değerli insanları buraya gelmişler o zaman. Burada yani benim dinlediğim kadarıyla, arkadaşlarımdan, büyüklerimden dinlediğim kadarıyla burası Türkiye'nin Paris'i gibiymiş yani. O kadar kültür seviyesi yüksekmiş. Yurt dışında eğitim görmüş insanlar buraya gelip çalışmışlar. İşte Sovyetler Birliği'nden yaklaşık iki yüz tane teknisyen gelmiş. Onların buraya katkıları var. Ee, burada o yaşanılan çağın ötesinde, daha ilerisinde bir yaşam standardı kurulmuş.
Ve Atatürk diyordu ki, her fabrika bir kaledir.
Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı.
Kurtuluş Savaşı hediyesi olarak atamızın yadigarı olması onun hediyesidir. Bunu böyle bilirler. Buranın yapılışında bütün halk evinden yumurtasını satmıştır. Bahçesinden portakalını satmıştır. Tarlasından pamuğunu satmıştır. Buranın yap- yapımına katkıda bulunmuştur. Burası halkla, vatandaşla birlikte yapılan bir yer. Burada e, geçmişteki tüm atalarımızın alın teri var, emeği var, katkısı var.
Sümerbank logolu anahtarla Atatürk fabrikanın açılışını yapmıştı. Makineler çalışmaya başladığı anda işte bu bir musikidir diyen Atatürk planladığı ekonomik zaferi gerçekleştirmekteydi.
Sümerbank'ın bin dokuz yüz otuz dört yılında ülkemiz tekstil sanayi içerisinde yüzde dokuz olan payını bin dokuz yüz otuz yedi yılına gelindiğinde yüzde altmış sekize çıkarmış olması politikaların ne kadar doğru olduğunu gösteriyordu. Üretimin verimli olması için tohumun ekiminden üretimin son halkasına kadar iyileştirme ve profesyonel çalışmalar yapılıyordu. Fabrikanın da üretim gücü hızla yükseliyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye'nin en büyük yüz işletmesi arasında yirmi altıncı sıradaydı.
Diğer fabrikalar gibi bir fabrika değildi. Sosyal fabrikaydı burası. O Nazilli işte spor alanında, sağlık alanında, kültür alanında e, çok katkıları oldu. O katkılar Nazilli'yi e, çevredeki Aydın'dan, Denizli'den bile o dönemde daha büyük, daha gelişmiş bir Nazilli haline getirdi. Yani Nazilli fabrikadan çok faydalandı. bin dokuz yüz altmışlara kadar Nazilli hem Denizli'den büyüktü hem de Aydın'dan büyüktü. Nüfus olarak da büyüktü, e, potansiyel olarak da büyüktü.
Hiçbir torpilim olmadan Nazilli'de bir yerden tek başıma İzmir'e gidiyorum. O zaman İzmir nüfusu bize de kitaplar vardı. üç yüz seksen beş bin. Nazilli nüfusu on beş bin. Oradan kalkıyorum milli takımda, o milli takımda üç sene ta İsveç'e transferime kadar hiç kesilmeden oynuyorum. Gidiyorum kadroda. Oynuyorum, oynamıyorum. Orada olmam benim için çok. Bunları yani torpilsiz yapıyorum yani. E, orada oynayan Coşkun Özarı. Büyüklerden aşağıya doğru iniyorum. Orada oynayan Suat Mamat. Orada oynayan Şeref Az. Orada oynayan Doğan Akı. Sol açıkta şey Lefter, e, Can, e, Metin Oktay, e, öyle gidiyor.
Mahsun Demireli.
İsfendiyar. Ö, o takımda yani o takımda ya oynamak değil, onlarla olmak, onlarla bir, bir büyük büyük bir zevk, büyük bir başarı.
O atmosferde yaşamak yok.
yetmişli yıllarda dahi Atatürk döneminin makineleriyle üretime devam eden fabrikada Atatürk'ün benimsemiş olduğu çağın öncüsü olmak anlayışının terk edildiği ve bu duruma yerinde bir müdahale yapılmadığı görülmekteydi. Modernizasyonun gerçekleştirilememesi ve karlılık için gerekli adımların atılmaması nedeniyle fabrika günden güne kötüye gitmiş ve yaklaşık otuz bin kişiye ekmek kapısı olan Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası kapanmıştır.
Yani buranın e, sosyal faaliyetleri, e, para girişi, her şey bu fabrikaya bağlı. Fabrika kapandı, herkes ah dedi yani, ah dedi. Ben başta olmak kaydıyla. İnan. Üzüldük yani. Bizim burası evimizdi yani, evimiz gibi.
İktisadi başarının temel taşlarından biri olan Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası, günümüz şartlarında bile pek çok sanayi kuruluşuna örnek olabilecek bir yapıda inşa edilmişti. Bugün Adnan Menderes Üniversitesi bünyesinde kampüs alanı olarak kullanılan Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası'na üniversitenin projeleriyle yeniden işlevsellik kazandırılmaya çalışılmakta. İçler acıtan bu kayıptan dersler alınarak Atatürk'ün modern, çağdaş ve bilime dayalı yolundan yürümek gerektiği anlaşılmalıdır. Atatürk'ün sözüyle tümümüzün dileği şudur ki, bu ulusun insanları ellerinde örnekleriyle tarımın, ticaretin, sanatın, emeğin, yaşamın simgesi olsun. Yeni Türkiye'nin adına da Çalışanlar Diyarı denilsin. Ve böyle bir dönemde, böyle bir tarihte en büyük makam, en büyük hak çalışanların olacaktır. İzmir İktisat Kongresi, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç.